Herkese merhabalar. Şanlı tarihimiz derslerimizin yirmi ikincisinde birlikteyiz. Yardım, şefkat ve sevgisinin ebedileşmesi arzusundan doğan ve diğer gamlığın müesseseleşmiş şekli olan vakıf müesseselerimiz sayesinde toplumumuz yıllarca huzur içinde varlığını devam ettirmiştir. İşte bu atalarımızın vakıfları arasında kışın aç kalan kuşların beslenmesi, bayram günlerinde şehir ve kasabalarda top atılarak çocukların sevindirilmesi, koyun cinsinin ıslah edilmesi, et fiyatlarının kış aylarında yükselmemesini sağlayacak tedbirlerin alınması, hasta ve garip göçmen leyleklerin bakım ve tedavi edilmesi, çalışan kadınlara süt anne bulunması, hac yolunda parasız kalanlara para dağıtılması, cami ve türbe duvarlarındaki ot ve yosunların temizlenmesi, Ramazan-ı Şeriflerde camilerde hurma, zeytin gibi iftariyeliklerin dağıtılması, kör, köy ihtiyarlarına elbise temin edilmesi, hamalların sırtlarındaki yükleri üzerine koyup dinlendikten sonra kimsenin yardımına muhtaç olmaksızın sırtlanabilmeleri için mola taşları dikilmesi, yüksek dağ ve geçitlerde kar ve tipiden korunmak için sığınak yapılması, yaz aylarında sıcaktan bulananlar için gölgelik yapılması ve icap eden yerlere su küplerinin konulması gibi insanı şaşırtan, düşündüren ve ibret aldıran pek çok vakıfların olduğunu arz etmek isterim. İşte şanlı tarihte şanlı ecdadın güzel amellerinden bir kesit daha.